Arkadaşlar ben burada mutfakta meyveleri sebzeleri yıkarken ne buldum? Burada bir tırtır buldum. Hadi bunu Emir'le Yiğit'e gösterelim beraber. Yiğit, Emir. Bakın mutfakta ben bunları yıkarken ne buldum?
İki tane tırtıl.
Baksanıza. Sevmek ister misiniz?
Evet. Ben ama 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 çok ıslar.
Sevmek ist- Dur düşürme, sıkı tut, tamam mı? Sev Emir, sevmek ister misin?
Ay ama çok ıslatmış. <laughs>
Ne o?
Tırtıl.
Siz daha önce tırtır gördünüz mü? Görmediniz mi hiç?
Yok.
Ay! Olamaz arkadaşlar. Yiğit'in elini ısırdı bu tırtır. Nereye gitti? Hii.
Üstüne bas.
Yiğit al, yazık ya, al yerden, burada yerde.
Üstüne bastı Sana, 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 sana.
Emir öyle üzerine basma, ölür ama ölür. Alayım mı ben oradan?
Hayır.
Alayım mı?
Üstüne, üstüne tut.
Üstüne mi koyayım? Benim elimi de ısırırsa. Ay ısırmadı beni.
Ama, ama hello.
Ay. Dokunma Yiğit, dokununca aşağı düşüyor değil mi Emir?
Evet.
Hı. Bak Emir seviyor. Sev yavaş sev.
Ben şöyle yapayım.
Ay ısırıyor. Sev sev. Ay ısırıyor. <laughs> Şaka yaptım. Sev sev. Isırdı mı?
Hayır. Ön...
Cango'yu sevsin. Cango sevsin tırtırı, onun elini ısınıyorum bakalım. Belki Cango'dan korkar.
Bakayım.
Cango sevsin ama çok canını acıtma, tamam mı? Yazık.
Ben korkuyorum.
Sevsin. Ay cici.
Cango da korkuyor.
Hii. Cango.
Aa!
Ha tamam, çok dokunma Yiğit.
Hayır, etti, hayır, hayır,
Yiğit, Yiğit hareket mi ediyor?
evet.
Bakayım.
Şöyle evet, etti bir yastık biz o oyunda.
Hmm. Hareket etti. Hareket eder tabii, o canlı çünkü.
Hayır. Biraz daha tutsam ya. Çok tatlı.
Çok mu tatlı?
Biraz, biraz da ben tutabilir miyim?
Gerçekten mi?
Hayır. Biraz ama çiçekli.
Dikkatli al, evet.
Hayır.
Ay.
Tutmayın. Ay ay.
Yoksa bunu besleyelim mi evde? Büyür mü acaba?
Evet. Bilmiyorum. Daha çok beslersek dev gibi olur.
He, dev gibi olunca ya bizi yerse? Olamaz.
O küçük bir şeyler yemek. Kocaman şey.
Ne yer acaba onlar?
Ben, ben aslında döndüm. Suda önümde.
Ağzını mı? Nerede?
Evet.
Göster bana da.
Suda. Dönüyor bizden saplanıyor.
He, o zaman bizi ısırabilir mi?
Isıramaz bana anlısı.
Ama ağzı varmış.
Ben ben attım ki ağzı hiç yok.
Ben Ağzı yoksa nasıl yemek yiyecek?
Yemek yok. Bol.
O zaman büyüyemez ki.
Yemek yok. Aa, tatlı.
He, elimize gelsin mi?
Tatlı. Ay ay anne dikenleri var, hayır hiç.
Arkadaşlar, bu nasıl bir şey böyle?
Hayır. Ben sana yendi.
Korktun mu? Korktun mu?
Tutmadım.
<laughs> Hareket edince birazcık korktun mu? Doğru söyle, korktun mu?
Tutmadım tutmadım.
Korkmadın mı? Götüreyim ben bunu mutfağa artık.
İstersen biraz daha tutayım.
Ya hareket eder. Yiyor. Emre yiyor. <laughs> Korkma korkma, şaka yap. Üfleme anneciğim.
Ay elime, elime doğru gidiyor.
Hmm. Eline doğru gidiyor. Ben tutayım mı elimi yoksa? Böyle tutayım mı? Yesin mi elimi? <gasps> Yesin mi? Geliyor. Yiğit elimi yerse.
Ay anne anne çık çık çık.
Yiğit elimi yiyor.
Anne çek elini çek. Çek elini çek.
<gasps> Ne yapacağız bunu şimdi?
Bak biz bunu dışarı atalım, zaten ölmez, böyle yürüyebilir.
Evine gider mi?
İyisi yerde ya.
Evisi, evisi galiba çok uzakta kalmış, biliyor musunuz?
Ay. Aa, köyde.
Hmm. Köyden gelmiş bu meyve. Domates köyden gelmiş. Annesi de köyde kalmış bunun. Ne yapacağız?
O zaman dedeme yaş o da elinde tutar.
Hmm.
Bir tane peteti satacağız, sonra tüye de tüyü yoruyorsun vuruyor, sonra oraya dur ama yere tutar yere tutar sonra
Hey. Aa evet. Çok doğru Emir. Dedeye verelim bunu. Dede köye gidersen götürsün değil mi?
Evet.
onlar da eti böyle ham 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 diye.
Doğru. Doğru.
Evet Emir doğru söylüyor. Dedeye verelim bunu. Dede bunu köye götürsün giderken.
Ee,
Tamam mı? Hadi şimdi bay bay yapın. Bunun ismi ne olsun?
baba. Bunun adı
Emir.
karın karın hmm, sayın da olsun.
Tır. Tır.
Tırtıyor olsun.
Tır. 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 Küçük.
Bebek tırtır olsun mu yok?
Bebek tırtıyor olsun. Evet, bebek gibi.
Hadi bebek tırtıra bay bay deyin, gidiyor bebek tırtır.
Bebek tırtır.
Evine gidiyor. Evine gidiyor artık.
Bebek, bebek.
Hoşça kal. Arkadaşlar bebek tırtır evine gidiyor.
Ben onu
Hayır, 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 benim bebek
Çünkü burada kalırsa ölür.
ne?
kırtayım.
Yazık. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Hayır, bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Bebek tırtırı evine götürün.
On beş like, yüz like, yüz like.
Hoşça kalın.